Bu videoda bir iş ortağına ait yüz yirmi ve üç yüz yirmi hesaplar arası virman yapmayı ele alacağız. Ee, bazı müşterilerimizden mal da alıyor olabiliriz ya da bazı mü-, tedarikçilerimize mal da satıyor olabiliriz. Ee, tabii böyle olunca, e, bu iş ortağının hem yüz yirmi hem de üç yüz yirmi hesapları çalışacaktır. Uzlaştırmada esas olan noktalardan birisi de hesap olduğu için faturaların kapatılması noktasında bu bazı sorunlara yol açabilir. Bunun için de, e, yüz yirmi üç yüz yirmi hesaplar arası virman kaydı oluşturmamız bu sorunu ortadan kaldıracaktır. Bir örnekle açıklamaya çalışalım. Muhasebe modülüne girip bir iş ortağı defterine baktığımızda virman müşterimizin bu şekilde hem yüz yirmi tarafında bin yüz seksen liralık, e, borç bakiyesinin üç yüz yirmi tarafında da sekiz yüz seksen beş liralık bir alacak bakiyesinin olduğunu görüyoruz. Mahsuplaştırmak istediğinde iki yüz doksan beş liralık bir tutarla, e, bunu mahsuplaştırmak isteyebilir. Tabii bu sorun, e, alacak ve borç yaşlandırma tarafında daha çok ortaya çıkmakta. Orada, e, değerlerin net görünmesini engellemekte. Hemen muhasebeden bir Y M kaydı oluşturup virman işlemini yapabiliriz. Bunun için mutlaka yeni bir virman Y M'si oluşturmakta fayda var. Tabii yapılandırmadan bir Y M oluşturalım öncelikle. Yoksa türünü diğer diyebiliriz. Kısa koduna da anlayacağımız bir kısa kod verelim. beş haneli büyük harflerden oluşan. Hemen Y M kaydımızı oluşturmaya başlayalım. Virman müşteri yüz yirmi üç yüz yirmi virmanı diyelim. Y M olarak da virman Y M'mizi seçeriz. Kaydımıza başladığımızda üç yüz yirmi hesapta iş ortağımızı seçerek, virman müşterisini seçerek yine satır açıklamamızı yazıp sekiz yüz seksen beş liralık tutar üzerinde, yani daha az olan işlem üzerinde virmanımızı yapabiliriz. yüz yirmi hesap kaydımızı da girelim. Bu şekilde kaydedip onayladığımızda artık müşterimizin tedarikçi faturası üzerinde bu virman kaydı eklenebilir hale gelecektir. Bunu eklediğimizde müşterimizin tedarikçi faturası ödendi durumuna gelecektir. Aynı şekilde müşteri faturasının üzerinde de yine virman kaydımız gelecektir. İşlediğimizde istediğimiz iki yüz doksan beş liralık bakiye faturamız üzerinde oluşmuş olacaktır. İş ortağı defterinden baktığımızda virman kaydımızı görebiliriz ve borç alacak yaşlandırmamızda da artık net değerlerimizi görebilir duruma gelebiliriz.